Merhaba arkadaşlar, Mutfak Şahane kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yeşil mercimekli yoğurt çorbası yapacağız. Ben ilk olarak yeşil mercimeğimi haşladım arkadaşlar. Üzerine yarım çay bardağına yakın tel şehriye ilave ediyorum. İsterseniz arpa şehriye de kullanabilirsiniz. Terbiyesi için iki su bardağı yoğurt kullandım. Üzerine bir yemek kaşığı unum var arkadaşlar. Ve bir tane de yumurtamı ilave ediyorum arkadaşlar. Ve güzelce çırpıyorum. Yoğurdumuz hazır arkadaşlar. Şimdi çorbamıza ekleyebiliriz. Yoğurdumun kesmemesi için biraz üzerine sıcak su ilave ediyorum arkadaşlar. Sürekli karıştırarak ço- yoğurdumu çorbama ilave ediyorum arkadaşlar. Kaynayana kadar sürekli karıştırıyoruz. Tavuk suyu ya da et suyu kullanırsanız çorbanız daha da lezzetli olur arkadaşlar. Çorbamız kaynamaya başladı arkadaşlar. Yaklaşık bir üç dört dakika kaynaması yeterli. Şimdi çorbamızın yağını hazırlayacağız arkadaşlar. Tavama sıvı yağımı aldım. Üzerine dört beş tane ezmiş oldum. Sarımsağımı ilave ettim. Sarımsağımı güzelce kavuruyorum. Sarımsağım kavruldu arkadaşlar. Şimdi üzerine nanemi ilave ediyorum. Yağımız hazır arkadaşlar. Yağımızı çorbamıza ilave ediyoruz.
Çorbamızın tuzunu da ilave ediyorum arkadaşlar. Ve çorbamız servise hazır. Afiyet olsun. Kanalıma destek için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.